Yakında var ya millet sizi bu kumandayla sizi gönderecek. Bu kumandayla. Hani bu kumanda var ya, bu kumanda. Ne kadar yandaş yazar varsa Hilal Kaplan'dan Zahit Akman'ına kadar TRT'nin yönetim kurulu üyesi. Bizim ödediğimiz vergilerle bize küfrediyorlar. Ekrem İmamoğlu'na küfrediyorlar. Darbenin medyaya TRT, siyasi ayağı sizsiniz. 19 Mart darbesinde ne kadar yalan, yanlış, iftira varsa TRT ekranlarında yayınlanıyor. A Haber'den daha beter, beter oldu TRT. Maalesef, maalesef değerli arkadaşlar, TRT hepimizin vergisiyle kurulan bir kurumdu. Darbecilerin medyası olmuş durumda. Genel Başkanımızın ismini ağzına alırken ağzını bir çalkalayacaksın önce. Haddinizi bileceksiniz Cumhuriyet Halk Partisi'ne laf söylerken. Genel Başkanımıza laf söylerken haddinizi bileceksiniz hepiniz. Sen yargısız infaz yapamazsın. Bir daha söylüyorum burada. Eğer birazcık ahlak varsa, birazcık ar varsa, birazcık utanma varsa hodri meydan. Hodri meydan. Hodri meydan, yayınlayın bakalım TRT'den mahkemeleri. Ya burada bakın, Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir tane milletvekilinin TRT'ye çıktığını gördünüz mü? Bu siyasi muhalefetin bir tane TRT'ye çıktığını gördünüz mü ya? Ekrem İmamoğlu'nun villası var dediniz. Villa Büyükşehir'in çıktı. Villa Büyükşehir'in çıktı. İnsan utanır ya. Arabaları, Ekrem İmamoğlu lüks arabaları var. Kimin çıktı? Alnını teriyle almış olduğu villası var. O arabalar kimin? Nişantaşı Üniversitesi'ndeki arabaları yayın yapıyorsunuz. Ekrem İmamoğlu diye utanmıyorsunuz sonra da.